İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, çok pardon, ben Tuna Bey'e gelmiştim ama adresi yanlış aldım sanırım.
Yo, doğru geldiniz. Evet, Tuna Bey'in evi burası.
Ee, reklamcı olan Tuna Bey'den mi bahsediyorsunuz?
Evet, reklamcı olan Tuna Bey. Buyurun buyurun, içeri girin.
Peki.
Tuna. Bakar mısın hanımefendi? Seni arıyordu.
Beni mi? Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, şey ben sizi resminizden tanıdım ama siz beni tanımadınız galiba.
Yok, hayır tanımadım.
Hangi resimden tanıdınız?
Ee, şey biz birkaç gündür internette yazışıyoruz da oradaki profilinden gördüm.
İnternetten mi yazışıyorsunuz?
İnternetten ne yazışayım ben karıcığım? Ben internette benim, karı, yani internette benim yazışma yok, öyle bir şey yok. Niye öyle olsun karıcığım ya?
Karıcığım mı? Siz bana bekar olduğunuzu söylemiştiniz.
Ay Tuna. Ne oluyor Tuna? Anlatır mısın bana?
Ee,
Ha?
hayatım büyük bir yanlışlık var. Vallahi hanımefendi karıştırıyor büyük bir olasılıkla ya.
Bu nasıl bir karıştırma Tuna? Reklamcı olduğunu nereden biliyor ha? Hı?
Neden biliyorsunuz?
Kendisi söyledi. Ayrıca Face'ten buranın adresini veren de o.
Ben mi verdim? Face'te, benim, benim Face hesabım bile yok ya.
Varmış demek ki.
Beni kandırdınız Tuna Bey. Bari artık yalan söylemeyin. Hem profilde resminiz bile var.
Tuna ne oluyor? Anlatır mısın lütfen?
Ya ne olursun Gönül saçmalama Allah aşkına, böyle bir şey olması mümkün mü? Hani ben tut ki böyle bir şey var. Ben bu hanımefendiyi eve çağırır mıyım ya? Akıl mantık var ya.
Ha yani daha uygun bir yere çağırırım demek istiyorsun öyle mi Tuna?
Niye ça... Uygun. Aa, aa Gönül olur mu öyle şey?
Ama söylediğinden o çıkıyor.
Ya, yapma Gönül Allah aşkına ne olursun ya.
Gerçi siz çağırmadınız. İleride görüşürüz demiştiniz. Sürpriz yapmak istedim. Asıl bana sürpriz oldu.
Bayılacağım, üstüme başımı paralayacağım şimdi.
Orçuncuğum bak defterini, kitabını, kalemini dikkatli kullan bundan sonra. Bu kaçıncı alışımız?
E ne yapayım anneanne? Sınıfta ödünç istiyorlar, sonra da geri getirmiyorlar.
Aa, misafir varmış.
Anneciğim, Orçun'u biraz yukarı çıkartabilir misin?
Ana, Seçil abla. Ay, yani Seçil'cim.
Gördün mü Gönül? Bak bir de bana şey yaptın yani. Hepsi Orçun'un marifetiymiş.
İnanmıyorum ya. Bütün bunları yazan küçücük bir çocuk muymuş?
Küçük değilim ben. Haziran'da on sekiz yaşıma gireceğim.
Orçun!
Yani iki bin yirmi ikinin Haziran'ında.
Evladım niye böyle şeyler yapıyorsun? Bak nasıl işler açıyorsun başımıza.
Oğlum, Orçun. Bak bu yaptığının yanlış bir şey olduğunun farkında değil misin oğlum? Ha? Tuna abinin ismini kullanmışsın, Seçil ablayı kandırmaya çalışmışsın.
Yanlışın tek sorumlusu ben değilim ki anne.
Kimmiş peki?
İnternet. Yaşımı küçük bulunca kabul etmedi. Yani doğru yapmamı engelledi.
Çünkü beyefendi, senin yaşın bu tarz programlar için daha küçük.
Tamam da yavrum, madem seni kabul etmiyorlar niye hile yapıp giriyorsun internete?
Tamam ama bak çok güzel bir kız arkadaşım oldu şimdi.
Orçun, yani şimdi Seçil Hanım benim fotoğrafımı görünce beğenmiş, senin de şey yapmış yani. Ee, yani e, tam olarak Seçil Hanım şey yani e, yetişkin birisi zannetmiş yani tam ka, e, ka- karşısındakini e, yani, e, bir, bir ta, anlatabildi mi Gönül?
Anlatamadım.
Ya buraya hiç gelmemem gerekiyordu. Size de sıkıntı verdim. Çok özür dilerim sizden.
Ee, Seçil Hanım, biz özür dileriz sizden. Ama tabii asıl özür dilemesi gereken biri var bu odada ama daha henüz özür dilemedi.
Görüyorsun değil mi Orçun ya? Bak senin yüzünden annenle benim aram açılıyordu az kalsın.
Tamam, yanlış yaptığımın farkındayım. Özür dilerim Seçil.
Hı?
Seçil abla.
Biraz sabırlı olmalısın Orçun. Büyüdüğünde yaparsın artık böyle şeyleri.
Tamam, bekle biraz zamana kadar ama.
Aa, Orçun, dua et Seçil abla seni affetti.
Ama tabii böylece kurtulacağını zannediyorsan çok yanılıyorsun beyefendi. Bir ay boyunca internete girmek yok. Yok.
Ama anne sadece beni değil, güzel kızları da cezalandırıyorsun.
Ay ne yapacağız gene?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.